Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Toyota araçlarda kullanılan polen filtresinin kendimiz yapıp ömür boyu kullanabileceğimiz hale getirdim ben bunu. Bunu nasıl yapacağımızı sizlerle paylaşmak istiyorum. Rav4 araçlarda olmak üzere diğer Toyota araçlarda da aynı tip polen filtresi kullanılmaktadır. Şimdi bu polen filtresini nasıl yaptım, sizler de nasıl yapabilirsiniz onu anlatacağım. İlk önce gidiyoruz elektrikçilerden kablo kanalı alıyoruz. İşte bu serçe parmağımız kalınlığında bir kablo kanalı. Bunlar boy boy satılıyor. Bunların bir boyu 8 TL. Bunu 8 TL'ye aldıktan sonra arkadaşlar polen filtremizin ölçülerine göre ben burada bir kalıp hazırladım. Bu kalıp çerçevesi içerisinde bu polen filtresinin kenarlarını şu elimde ben bununla kullanıyorum. Siz dilerseniz maket bıçağıyla da yaparsınız. Bakın şöyle rahatlıkla kesebiliyorsunuz. Ben bu şekilde keserek burada oluşturduğum kalıba bu polen filtresini oturttum. Bunu yapmadan önce de ilk başlarda böyle karton kutuyla falan yerine yerleştirmiştim. Daha sonra da arkadaşlar gidiyorsunuz bir plastikçiye, temizlikçide. Bu plastik temizlikçisinden bir tane şöyle şey alıyorsunuz. Delikli, buna altıgen delikli bir paspaslar var. Bunlardan alıyoruz. Bu geçirgenliği gayet iyi, gayet güzel. Kullanabiliriz, gayet şahane. Bunun yanında da yine bir şeye gidiyorsunuz. Perde satan bir yere. Bunun adı kristal tül. Metresi 10 lira arkadaşlar bunun. Bundan ben yarım metre aldım. Tamam, çok çok yeter. Bu gördüğünüz plastiğin, az önce söylediğim plastiğin metrekaresi 180 lira. Bundan da bir sürü çıkar. Artanını da banyoda kullanın arkadaşlar. Yengeye verin. O ne yapacağını bilirsiniz. Merak etmeyin artanını da. Bunu da oluşturduğumuz kalıba uygun olarak kesiyoruz. Üzerine tül filtresini takıyoruz. Şimdi geldik esas işin püf noktasına. Şimdi ben burayı gördüğünüz gibi iki tane civatayla bağlamak istedim burayı. Sebebi ne? Şimdi arkadaşlar girer çıkarken bu böyle bir esneyebiliyor orada burada. Esnesi. Esneyebiliyor. Fakat esneklik de içeride de dayanıklılığını koruması lazım rüzgar vurduğu zaman. Dolayısıyla hem esnekliği sağlayan hem de yaptığım filtrenin ölçülerini bozmayan ve ölçülerini aynı şekilde tutması gereken bir atkı attım buraya. Bu atkı önemli. Bu atkıyı yapıştırmayın sakın arkadaşlar. Yapıştırırsanız hareketi kaybolur. Nispeten hareket edemez. Sıkışabilir orada çekerken. Kırabilirsiniz bunu, plastiği. Bir de Yine aynı şekilde hırdavatçılardan şu İran yapıştırıcı dedikleri yapıştırıcıdan aldım. Bununla da bu kenar yerlerini daha da sağlamlaştırıp yapıştırmak için kullanacağım. İhtiyaç olur diye düşünüyorum. Çünkü son bağlantı yerini yapıştırmak gerek bu çerçevenin. Bu da 15 lira arkadaşlar. Toplamda şöyle böyle 30 lira civarında bir maliyetiniz oluyor. Bunu yapabilmek için 30 liraya maliyetiniz oluyor. Bunu da 30 liraya yaparsanız ömür boyu kullanırsınız. Belki filtresini 70 liraya değiştiren bir arkadaşınız sizden rica eder. Kendisine de 40 liraya bir tane verirsiniz bundan. 11 lirada el emeği alırsınız. El emeğini de hak etmiş olursunuz bence. Ve bu polen filtresini de Toyota araçların tamamında kullanabilirsiniz. Hepsine uyumludur. Şimdi arkadaşlar bunu ben kendim yaptım. Bütün sorumluluk kendim yaptığım için kendime ait zaten. Kendi aracımda kullanıyorum. Bunu yapar kullanırsanız sorumluluk da size ait. Kendi aracınızda kullanırsanız kendi sorumluluğunuzu alın. Ben herhangi bir şekilde buna firma garantisi veya Toyota garantisi veya herhangi bir parça garantisi falan vermiyorum ama zaten yerinde incelerseniz bu polen filtresi, fan bu polen filtresinden üflüyor. Üzerine gelen dal parçası, yaprak parçaları, şunları bunları engelliyor. Sonuçta yaptığı görev bence bu kadar diye düşünüyorum. Ben bu riski göze alıp kendi aracımda kullanıyorum. Eğer siz de kendi riskinizi göze alırsanız bunu kendiniz yapıp kullanabilirsiniz.